Osmanlı'nın dağılma süreci 17. yüzyılın sonlarında başlayıp 20. yüzyılın başında sona eren, devletin siyasi, ekonomik ve askeri gücünü kaybederek topraklarının elden çıkmasıyla sonuçlanan dönemdir. Birinci başlangıcı 1699 Karlofça Antlaşması. Osmanlı ilk kez büyük toprak kaybetti ve savunma durumuna geçti. Bu olay genelde dağılma döneminin başlangıcı kabul edilir. İkinci nedenleri, birinci siyasi ve askeri nedenler, merkezi otoritenin zayıflaması, Yeniçeri Ocağı'nın bozulması, uzun süren savaşlar ve yenilgiler. Azınlık isyanları, ikinci ekonomik nedenler, kapitülasyonlar, sanayi devriminden geri kalma ticaret yollarının değişmesi, dış borçlar ve Düyun-u Umumiye, üçüncü ve kültürel nedenler milliyetçilik akımı, Fransız İhtilali etkisi, eğitim sisteminin geri kalması. 4. Dış etkenler Avrupalı devletlerin şark meselesi politikası, Rusya'nın sıcak denizlere inme hedefi, İngiltere ve Fransa'nın Osmanlı topraklarını kontrol etme isteği. Üçüncü önemli aşamalar 18. yüzyıl. Lale Devri 7118 ile 1330 ile batıya açılma, askeri ıslahatlar. 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması, Rusya'ya Osmanlı Ortodokslarını koruma hakkı verildi. 1821 ile 1829 Yunan İsyanı, Yunanistan bağımsız oldu. 1839 Tanzimat Fermanı, devleti kurtarma amacıyla reformlar. 1877 ile 1878 93 Harbi. Rusya'ya karşı ağır yenilgi, Balkanlarda toprak kaybı. 1911-1913 Trablusgarp ve Balkan Savaşları. Osmanlı neredeyse tüm Avrupa topraklarını kaybetti. 1914 ile 1918 İyonor Dünya Savaşı. Yenilgi ve işgal. 1922 Saltanat kaldırıldı, Osmanlı resmen sona erdi. Dördüncü sonuç Osmanlı Devleti, içte milliyetçilik isyanları, dışta Avrupa devletlerinin baskısı ve teknolojik askeri geri kalmışlık nedeniyle yıkıldı. Yerine Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Kaman.